En ıssız yerlerden geçiyorsunuz.
Ramazan boyunca Çorum halkını sahura kaldıracak olan Ramazan davulcularına eğitim verildi.
Biz bir ekibiz, takımız. Allah nasip ederse, bakın ne diyorum. Şimdi bir takım çalışmaları başlattık bir aydır. Çok daha güzel yerlere gelebiliriz. Çok daha farklı bir organizasyon içerisinde birliktelik olabilir.
Belediye konferans salonunda düzenlenen eğitimde zabıta memuru ve bando şefi Salih Candan tarafından davulculara nasıl hareket etmeleri ve herkesin kendi bölgesinde çalması konusunda uyarılarda bulundu.
Görev yeri kime tahsis edildiyse, atıyorum Selçuk ikinci cadde. Kim çalıyor? Benim olduğum yer aynı zamanda. Selçuk ikinci cadde abime tahsis edilmiş. Abimin dışında başka bir kişi o caddeye girmeyecek. Ne bahşiş toplarken, ne davul çalarken hiç kimse girmeyecek. Eğer belirlediğimiz kişilerin bölgelerine bir başka bir kişi girerse kesinlikle görevi elinden alınacak.
Kimlik kartlarına da dikkat çeken Salih Candan, halktan Çorum Belediyesi tarafından verilen tanıtım kartı olmayanlara bahşiş vermemelerini istedi.
Atıyorum Bekir Bey'in bölgesinde gittik, tanımadığımız birisi. Evet, yaka kartı da Bekir Bey'in kartı. Tamam mı? Tanımadığım birisi. Ben şimdi burada tanıyorum. Herkesi biliyorum. Bende bilgileri var. Orada yaka kartını alacağız. İdari işlem başlatacağız. Bu belgeyi feshedeceğiz. Oraya hemen yeni bir davulcu. Gerekirse bizim mehter takımımızdaki arkadaşlardan birini kaydıracağız.
Verilen eğitimin ardından Hürriyet Meydanı'na çıkan davulcular burada tanınmaları amacıyla basın mensuplarına görüntü verirken daha sonra ise Çorum halayı oynadılar.